Arkadaşlar selam. Bugün Kimmy oynayacağım? Kimmy oynayacağım ama karşıda Fanny var, Eudora var. Bize bir tık sıkıntı ama Kimmy benim en iyi oynadığım ADC'lerden birisi bu arada. Kimse fark etmese de öyle. Ben bile yeni yeni fark ettim sayılır hatta. Harbiden Kimmy iyi oynuyorum deyip bu maç fitlemem yok mu var. Karşımızda da Brody var bu arada. Brody de çok sağlam vuran bir ADC. Hemen Q'sunu yedik zaten. Tamam, şimdi 2 level olacağım. Üstüne ufaktan gitsem, şöyle vursam. Kuleden de biraz gold kassam. Takımda ilk kanı al. Aa, pardon, ilk kanı vermişler. Evet, Fanny baskısını veriyor. Klasik. Hocam 3 ban yetmiyor artık ya. Gerçekten 3 ban yetmiyor. Mutlaka Fanny olur. Bir şey bir şey açık kalıyor yani. 3 ban 4 bana geçilmesi lazım. Burada Franco var. Çok şey yapamıyorum o yüzden. Bak oradaymış. Bu katta mı? Ben farm kaybedeceğim oraya yardım etmeye çalışırsam. Burada da gold kazdı mesela bu sırada. Aslında bu maç yani bunu yapmak zorundayım. Bu maç zorundayım bunu yapmak. Çok fazla hasar vurabilirler. Özellikle Fanny 2 alat bir ip. Pardon, 2 alat bir ulti. 2 alat bir ip. Biz burada masum masum takılacağız. Takım gelirse artık keseriz. Bir kill alırsam aslında çok iyi olacak benim için. Şu itemi bir alalım. Kaplumbağayı boş verin, bence bana oynayın. Ben olsam öyle yapardım. Ulan. Korktum. Çok iyi denedi ha Hook'u. Harbiden iyi denedi yani. Amacım çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil. Şu farm alıp gideceğim, tamam. Ya Franco gitmiş zaten bir de. Fanny nerede? Fanny. Fanny'yi görmedik henüz. Fanny hariç herkesi gördüm. Ha tamam, Fanny'yi de gördüm. Bu lane'i hızlı ittirebilirsem belki bir uğrarım oraya. Diyeceğim de ben gidene kadar bizimkiler... Canaz olan bir tağımız var. Geliyorum ama hiç boşuna gitmeyeyim de şu mid farmını çalayım. Yok, mid farmını da alamayacağım. Beni kesebilirler. Ama takım geri düşüyor yani bayağı bir. Onu... Evet, öldük bu arada. Oğlum ne ara geldi bu Franco bota? Az önce middeydi. Neyse güzel. Kestiler. Tabii maç yani ufaktan sıkıntıya girdi. Bruder'in kazdığı golda bakar mısın? Oh oh kardeşim oh. Valla lane oynamak da çok zor olacak artık. Tam da yani maçına Kimmy almışım ben de.
Bu kuleyi ben bir yere kadar savunabilirim sadece. Şuradasın. Fight'ları falan ağır kaybediyor bizim takım. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Bana farm lazım. Benim de farmlatmazlar yani. Bu kaplumbağayı da aldılar. Yukarıda hiç işleri kalmadı. Yani mutlaka buraya gelirler. Dediğim gibi zaten Franco burada. Ben bu kuleyi savunamam. Dakika 4'te kulemiz... Oha ama kardeşim ya. Bir tane vurayım da bari şey alayım. Kili alayım. Oğlum sen nasıl Franco oynuyorsun lan? Adam gururumuzla oynadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak bak. Diyecektim ki adamın arkadaşları geliyor. Beni kestirtiyor. Benimki geliyor ölüyor adama. Kill veriyor. Gold veriyor ya. Evet hayırlı işler. İyi bari. Feni bilmiyor iyi. Bu maç zor hocam. Franco OTP falan bak söyleyeyim. O hooklar hiç normal bir Franco'nun deneyeceği hooklar değil. Ya harbiden bu arada taşırım da beni Feni korkutuyor, Feni. Diğerleri sorun değil, sadece Feni. Bir de bizim takım. Bir de bizim takım beni korkutuyor. Kaçak kaçak farm almaya çalışıyorum. Bak oraya bile gidemiyorum yani. Kaplumbağa var. Şeyi keser miyiz Brody'yi? Saber'de ulti var. Brody'yi kessek bu arada. Atla lan oğlum at. Ana kardeşim ben vallahi böyle olunca ayar oluyorum ya. Böyle olunca ben kapatmak istiyorum bu oyunu ya. Lan ultilesene Brody'yi, arkasında kimse yok. Saber oynuyorsun, ultin var. Bak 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 bak. Bak bak gitti nereye ultiledi bak.
Düşman seri katile bağladı.
Araba çarpacak. Oğlum araba vardı. Ölmeyeyim ben. Dürürüm. Araba geliyor şuraya çarpar diye buranın üstüne yürüdüm. Araba ne yaptı bilmiyorum. Dolandı herhalde de. Bu maç böyle sağlam lose kokuyor. Zaten bir tiplere bakarsanız. Ya bir insanın oyundan soğuması için yeterli mi şu maç? Ya ben bir hafta daha <laughs> girmem oyuna. Baksana ya. Hani kazanman için yani hiçbir seçenek yok. Hiçbir şekilde kazanamazsın.
Bak kesemeyiz bunu da. Vallahi kesemeyeceğiz bu arada. Rezalet. Ghost bastım ya. Bu kimden, arkamda biri varmış, Fanny. Arkada ne oluyor? Canlar aslında ufaktan az.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Keşke epik olsa. Keşke epik olsa kazanacağız. Keşke epik olsalar.
Kuleniz saldırı altında.
M3 Brody. İkinci item şey ölümsüzlük almış. İyi, bu itemimiz de bitti. Bir de şunu alalım. Orada birileri var. Orası kalabalık bu arada. Ya şunları ben bir susturayım. Nereden susturuyorduk? Oğlum hepsini susturma vardı. Nereye gitti o? Neyse tek tek yolu yapayım artık. Abi dakika 8'de 22 kilo olmaz ama yani. Gerçekten bu kadar da olmazdı ya. Tamam ölürsünüz ölürsünüz. Dakika 8'de 22 kere nasıl ölüyorsunuz siz kardeşim ben. Beni geldi.
Kuleniz saldırı altında.
Dakika 8'de 22 diyordum, 24 oldu. Adamlar rekor üstüne rekor kırıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Hani böyle bir ihtimal bıraksalar hani taşıyacağım belki. Yok öyle bir ihtimal bırakmıyorlar. Öyle bir fit diyorlar ki. Daha... Ay şey yanlışlıkla attım ultiyi. Gel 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 gel. Daha oğlum Q atla da. Heh. O da çok güzel. Bende kaldı. Burada şey geliyor. Bunu var ya kesemeyeceğim sandım bir an. Yanlış oldu. Öldüm mü ben? Hop dodge attım. Onu keserlerse... Ay, benimki de hayal işte. Keserlerse falan kesileceğini düşünüyorum adamın. Hayal kurmak bedava kur. Ama neyse en azından bu fight bizim için iyi oldu. Biraz daha umutlandım bu fight'ta beraber. Tem falan bitirdik ya bir anda. İyi oldu yani bayağı. Yani kazanırsak bu fight'ın önemi çok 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 büyük. Aha! Oh keşke orada olsam. Ah keşke orada olsam. Tamam headshot'ı koydum ona. Helal size takım. Şimdi işte benim aradığım takım. Vur!
Kuzenleri oynamış. Kuzenleri, kuzenleri. Hepsinin kuzeni oynamış bunların. Vur. Arkada biri var mı? O tağımıza yapacak. O tağımıza ben bir şey yapamam ya abim. Güzel abim. Bana gelişi bu. Ben bir şey yapamam. Tamam. Takım toparlamaya başladı ufaktan. Umut vaat ediyor artık takım. İkinci lig topçusu gibi. Hepsi umut vaat ediyor artık. O mavi ben alacağım Cecilion. Bize farm lazım full. Bir de ne alsam acaba? Eudora için büyü direnci mi alsam? Ortaya karışık kokteyl mi yapsam? Hem büyü direnci hem zırh diyeceğim de hocam zaten tek bir slot kalmış. Helal lan. Aa, bir de asist aldım ben.
Takım arkadaşın
Ama ölmesen Lord alsak. Ben bayağı vururum buna. O da bana
Takımın bir kule katledildi.
bayağı vurdu. Ama ben bir yerden asist aldım. Buna vuruyorum ama intihar. Tamam. Çıkalım buradan. Bak güzel her şey şu anlık. Botta güzel. Botta bir tane item var arkadaşlar. Abi ya, gerçekten yaptım mı bunu? Bunu gerçekten yaptım mı? Gitti arabayla çarptı, bütün minyonları aldı. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır. Bu kadar da yani. Mid'de bir şey oluyor. Oğlum takıma ne oldu lan bir anda? Şaka maka. Ah, bir şey alamadım oradan. Şeyde Cecilion'da flash yok ya. Gir. Eudora bak tekleyebilir birimizi. Nerede? Oğlum Eudora kayboldu. Adam harbiden büyücüymüş, kendini kaybetti. Ulan. Aa, Eudora. Oğlum. Rakip bu maç ışınlanıyor bak. Level 1'de Franco da ışınlandı. Şu mid kulesini almak istiyorum. Bu arada alırsak tamam güzel. Şimdi bir de mavi ve ölmememiz lazım. Bak full AD gittik. Sadece pardon full AP gittik. Sadece botumuz zırh. Zırh botu. Dikkat etmemiz lazım yani. Bir tane de Akdeniz. Hareket hızı olsun. Tamam. Şimdi Lord tarafında bir şeyler yapmamız lazım. Araba var. Araba var bu arada. Büyük avantaj bize. Ya şu... Aha ne oluyor? Çek onu çek. Oğlum öldürürüz onu çek. En fazla slow şeyini alırız. <laughs> Şey olur öyle. Tamam sıkıntı yok. Ben flash'ını almak istedim zaten.
Helal. Geldim oraya. Slow vereceğim. Sağlam slow verdim. Güzel. Buradan. Helal lan şey. Güzel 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 güzel. Feni'ye mavi yok. Feni'ye mavi yok. Cecilion'a da yok. Oradan bir de Lord. Ben gerçekten bu maçı <laughs> kazanacak mıyım? Aa, neler oluyor Mithat bir anda. Ama bu takımda bir şey var yani. Bu takım ilk dakikalardaki takım değil. Bir şey olmuş bu takıma. Bu takım benim bildiğim tanıdığım takım değil. Heh, bu işte bu bildiğim takım. Lord öncesi satış. Bu maviyi alsam ne olur? Biraz daha bekleyeyim öyle alayım. Şimdi alabilirim ya. Şimdi Lord'la beraber arabada bak. Araba dolaşıyor. Lord'la beraber çarpar herhalde. Güzel bir Lord kesebiliriz belki. Bayağı bir vuruyorum. Franco korkutuyor beni Franco. Ama yani bu kuşatma yapabilirdik bence hocam. Kim oynuyorum gel. Hayda. Hayda. <gasps> Saçmaladık ve hak ettik. Bir de ya o nasıl bir hook atma kardeşim? Harbiden bayağı iyi hook atıyor. Kötü oldu burası ya. Aslında belli de Eudora'nın bir yerde pustuğunu tahmin ettim de ben daha çok bot tarafındadır diye düşündüm. Adam buradan çıktı. Saber'i tekledi. Bu kötü oldu işte bak mesela. Cecilion da öldü. Kaçar umarım. Güzel dodge. Güzel dodge. Onları baitliyor olabilir misin peki? Ölme sakın. Sakın ölme. Zilong'un umurunda mı hocam? Oğlum şuraya açsaydın ya, buraya doğru açsaydın ya ultiyi kaçardım belki. Neyse. Önemli değil zaten şu andaki killer. Lord yok, bir şey yok. Düşman mı katledildi? Nasıl oluyor? Geliyorum ben de düşmanı katletmeye. Arkada şey var. Arkada Eudora falan var. Öldü Eudora bu arada. Çalıya gireceğimi düşündü o kadar hızlı hareket edince. Korktum ya. Oğlum öldüm sandım bu arada. Mavi almak istiyorum. Mavide bir kim olabilir? Tamuz veya belki bir Tamuz botta ama Brody nerede? Brody olabilir belki. Hiç riske atmayayım o yüzden. Bir bez bir mavi. Lord'da çıkmak üzere zaten. Bir 40 saniyemiz var. Tamam Brody'yi gördüm. Rahat bir Lord alabilirim. Bir de aynı hata yapmamamız lazım bu arada. Saçma bir hataydı. Çarpabilir ha orada birine. Şöyle hasar vursam. Aha Brody. Çarpar mısın lan Brody'ye? Kim olduğunu hiçbir önemi yok bu arada. Hatta Frank olursa çok daha iyi. Çok iyi çarp. Güzel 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 güzel. Bir pozisyon resetleyeceğim ben.
Ya ama bir anda yok oldum ben. Bundan korkuyordum işte ya. Bir anda yok oldum. Yok, bize şey lazım. Ölümsüzlük alayım ben. Neyi satıp ölümsüzlük alacağım? Şunu mu satsam? Bu da kimin ne işine yarıyor hiç bilmiyorum ki. Ya bu çok kötü oldu. Lord da alacaklar. Hatta oyunu bitirecekler. Ne Lord'u? Oyun bitti bence. Yapma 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 onu. Yapma yapma. Ölme sakın. Tamam, oyun bitmez de. Lord alacaklar ama Lord'u tutarız. Cecilion ve ben varım. Kısaca maç uzayacak. Benim şey yapmam lazım. Hangi item alsam? Bunu satsam mı? Bu kimine ne işine yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Şurada %100 Franco var. Tamam, alsınlar, alsınlar, alsınlar kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Umurumda değilsiniz, mavi alacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, biz de bir kişi keselim. Birebir. Bunu basacağım. Neyse, mavim var en azından, ben tutarım. Feni'den tek yemezsem eğer. Ben bence botu satayım. Öyle ölümsüzlük alayım. Bunu tutmam lazım. Tutmak için de Feni'den tek yememem lazım ona göre. Bak Feni yokluyor zaten bir. Evet, Lord'u şeyi de ulti de boşa attım. Çok güzel. Tamam güzel, 10 numara. Feni iyi denedi bu arada. Mid inhibitörü verdik. Kötü. Yani çok kötü değil aslında da. Vermeseydik tabii daha iyiydi. Buradan bota. Tamam. Arkadaşlar birisi aradığı için videonun yarısında iptal oldu. Yani kesildi. Yeniden çalıştırdım kaydı. Bir de ararsa söveceğim. Öyle videoya devam edeceğiz. Gideceğim WhatsApp'tan söveceğim. Sonra videoya devam. Yine bir kişi vermişiz. Zilong ölmüş. Mavi çıkıyor ama oraya hiç girmek mantıklı değil şu anda. Johnson. Abi Can arabadan indi adam. Çok güzel. Ne oluyor arkada? Gelemiyorum, gelemiyorum. Ya Cecilion çekildi. Mavim yok. Ya buna bir şey yapamam ben işte. Ben buna bir şey yapamam. İki kişi kestik de devamı beni çok sıkıntı ya. Sat şunu. Ver.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Oyun bitmez herhalde. Ne yapıyor lan Slong 2v1? Kes onu. Çok güzel. Onu da kes oradan. Kes Lord. Keser keser, kesecek kesecek kesecek. Şaka mı ya? Karşı Franco ve Fanny ağır taşıyor. Çarparsan ona. Ona da bir dodge attı gider ayak. Tamam, o maviyi ben alayım. Aslında Lord alabiliriz mi? Hayır, çarpımız yok. O mavi ben alacağım. Sonra şu bot lane'i ittireceğim bir. Eudora ölür ha. Sakın alma. Tamam. Şimdi şu bot lane'i bir ittirmem lazım. Bir ultilesem yeterli bu arada. Red'i de alsam bayağı iyi. Hızlıca ittirmem lazım. Umarım ölmem bu arada. Tamam, güzel. Şimdi oradaki avantajı aldık. Oradaki avantajı vermeyelim ama. Red'i de alıp anında geliyorum hocam. Ben bayağı güçlü olacağım. Evet. Şimdi fight diyebiliriz. Hadi bakayım. Hadi aslanlarım. Ninjalar karambole. Ninjalar karambole.
Arkadaşın katledildi.
Bombaladım orayı. Gidiyor gidiyor gidiyor. Göreceğim seni. Gördüm. Onu da gördüm. Ne yapıyoruz? Alabilir miyiz bunu? Bunu almamız lazım. Gel. Kime bir çare bulacağız? Şeye, Feni'ye. Saber ne yapıyorsun Saber? Ya hocam, bizim Saber'in çarpına güvenen var mı? Bir kişi bile olduğunu sanmıyorum ben. Feni bak çıkacak, çalacak bir yerden. Helal lan sana. Pardon, kendime helal. Abi. Çaresiz bitişini izledim maçı. Yok, başaramadık. O son saniyelerde o bitişini öyle <laughs> çaresiz izledim ki. Abi. Yok, başaramadık, olmadı. Maç böyle de arkadaşlar. Üzüldüm. Harbi üzüldüm. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.